Bell iki yüz on iki, İran Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı'nı akıbetlerine taşıyan helikopter. Araç aslında genel maksat helikopteri tanımını ortaya koyan U H birlerin çift motorlu modeli. Iroquois'lerden farklı olarak daha uzun burna ve rotor pallerine sahip platformlar bin dokuz yüz yetmiş üçte gerekli eklentilerin ardından aletli uçuşa uygun hale getirildi. Bazı iki yüz on ikilerin İran'da V I P konfigürasyona çevrildiği ve çeşitli işlemlere tabi tutulduğu biliniyor. Ülkedeki rejim değişikliği öncesinde tedarik edilen hava araçlarının gövde ömrü açısından hayli yorgun olması muhtemel. Gücünü dokuz yüz beygirlik iki adet Pratt and Whitney T dört yüz turboshaft motordan alan helikopterler A B D'de U H bir N Twin Huey adıyla da biliniyor. Faydalı yük, ortam koşulları ve uçuş parametrelerine bağlı olarak dört saate kadar havada kalabilen Bell iki yüz on ikilerin azami kalkış ağırlığı ise dört bin yedi yüz altmış kilogram. Konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda tartışalım. Takip edip katıl butonuna tıklayarak silahlar ve stratejinin gelişimine katkıda bulunabilirsiniz.